İslam'da cinler ve özellikleri. İslam dini, cinlerin varlığı, özellikleri ve insanlarla ilişkileri hakkında önemli bilgiler sunar. Cinler, insanlardan farklı bir yaratılışa sahip olmalarına rağmen iyilik ve kötülük yapabilme potansiyeline sahiptir ve sorumlu varlıklar olarak kabul edilirler. Görünmez olmaları ve farklı özelliklere sahip olmaları onları gizemli ve ilgi çekici kılar. Cin kelimesi Arapça kökenli olup örtülü veya görünmez anlamlarına gelir. İslam'a göre cinler insanların göremediği ancak Allah tarafından yaratılmış varlıklardır. Kur'an'a göre onların yaratılış amacı da insanlar gibi Allah'a kulluk etmektir. Bu nedenle iman etmek ve Allah'ın emirlerine uymakla yükümlüdürler. Kur'an'da cinlerle ilgili birçok ayet bulunur ve Cin suresi onların inancı, ibadetleri ve insanlarla ilişkileri hakkında bilgi verir. Hadislerde ise Peygamber Efendimizin cinlerle ilgili açıklamaları yer almakta, onların insanlara olan etkilerinden korunma yolları anlatılmaktadır. Peygamberimiz cinlerden korunmak için çeşitli dualar ve zikirler tavsiye etmiştir. Kur'an'a göre cinler ateşten yaratılmıştır ve bu onların hızlı hareket edebilme, görünmez olma ve farklı şekillere girebilme gibi özelliklere sahip olmalarını sağlar. Ancak cinler, insanların hayatına doğrudan ve sürekli olarak müdahale etmezler. Onlarla insanlar arasındaki etkileşim sınırlıdır ve genellikle istenmeyen durumlar olarak değerlendirilir. Cinlerin zararlarından korunmak için Kur'an'da ve hadislerde çeşitli dualar önerilmiştir. Ayetel Kürsi, Felak ve Nas surelerinin okunması, cinlerin olumsuz etkilerinden korunmak için en etkili yöntemlerden biridir. Cinler de insanlar gibi inanç sahibi olabilir. Bazıları Müslüman olarak Allah'a ibadet ederken, bazıları kafir olup kötülüğe yönelirler. Müslüman cinler insanlara zarar vermez, hatta yardım eden varlıklar olarak bilinirken, kafir cinler insanları saptırmaya ve onlara zarar vermeye meyillidir. İslam tarihinde cinlerin peygamberlerle olan ilişkileri de önemli bir yer tutar. Süleyman'ın cinlere hükmetmesi, onların bağımsız varlıklar olmadığını gösterirken, Peygamber Efendimizin de cinlere İslam'ı tebliğ etmesi, onların da Allah'a karşı sorumlu olduğunu ortaya koyar. Günümüzde cin inancı, halk arasında çeşitli hurafelerle anılmakta ve popüler kültürde genellikle korku unsuru olarak işlenmektedir. Oysa İslam, cinleri bir korku kaynağı olarak değil, yaratılışın bir parçası olarak ele alır. Cinlerin insanlarla ortak sorumlulukları olduğu, ancak onların doğası gereği insanlardan farklı varlıklar oldukları unutulmamalıdır. İslam'da cinler hakkındaki bilgiler, onların varlıklarını ve doğalarını daha anlaşılır hale getirirken, popüler kültürde yer alan yanlış inanışlardan uzak durmak önemlidir.